Efendim hoş geldiniz. Bundan böyle her hafta Benim Param programı ile ekranlarınızda oluyoruz. Ekonomideki gelişmelerin cebinize olan etkisini değerlendiriyoruz bu programımızda uzman konuklarımızla birlikte. Yine önemli bir konuyu masaya yatırıyor olacağız Benim Param programında bu haftada. Kuraklığın etkisini, kuraklığın cebimize etkisini konuşacağız uzman konuklarımızla. Hemen onlardan birine hoş geldiniz demek istiyorum. Sezon Pirinç Yönetim Kurulu Başkanı.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
İyi yayınlar.
Ne diyorsunuz son gelişmelerle ilgili? Çünkü biliyorsunuz kuraklık her zaman aslında gündeme gelen konulardan biridir ama bu sene herhalde şiddetini biraz arttırmış görünüyor. Ne dersiniz?
Küresel ısınma, yani global ısınma zaten uzun zamandan beri dünyanın problemlerinden birisi. Global ısınma zaman zaman yağışlarda dengesizlik olarak da kendini gösteriyor. İlla kuraklık değil. Mesela aşırı yağışlar şeklinde de kendini gösterebiliyor. Genelde iklim olaylarının dengesizleşmesi. Bu zaten uzun zamandan beri dünyanın sorunu. Türkiye bunu bu sene kuraklık olarak çok sert şekilde hissetti, hissediyor. Hisseden başka ülkeler de var şu anda. Örneğin Amerika'nın doğusunda, Kaliforniya'da çok ciddi bir kuraklık var. Orada da son 200 yılın en büyük kuraklığını yaşadıklarını söylüyorlar. Genel olarak global ısınma, dünyadaki küresel ısınma zaten bu tür dengesizlikleri yapıyor. O yüzden de 2000'li yıllardan başlayarak zaten tarımsal ürünlerde sürekli endeks olarak bakıldığında bir fiyat artışı söz konusu. Ve FAO benzeri kuruluşlar sürekli olarak biliyorsunuz önümüzdeki 10-15-20 yılda bir gıda krizi yaşanabileceğine dair sürekli çağrılar yapıyorlar. Bizim bunu bu sene Türkiye olarak biraz daha sert ve daha yakından hissettik. Nitekim İstanbul'da bile işte bir su problemi yaşanacağı, evlerde bile kullanma suyu olmayabileceği yaz aylarında konuşuluyor. Çünkü ciddi bir yağışsızlık var şu anda Türkiye'de.
Hı hı. Kuraklığın tarıma etkisi konusunda ne demek istersiniz? Yani şunun için soruyorum. Gıda fiyatlarına etkisi olabileceğinden konuşuluyor.
Tabii.
Hatta gıda fiyatlarında %15-20'lik bir zam görülebileceği ifade ediliyor bazı sektör temsilcileri tarafından. Siz ne dersiniz? Şu anda görmeye başladık mı? Ya da önümüzdeki dönemde zam kapıda mı?
Bence kuraklığın etkisini henüz Bugünkü ürünlerde, bugünkü tarımsal ürünlerde, gıda ürünlerinde henüz hissetmedik diye düşünüyorum. Fiyat artan ürünler var ama bunun nedenleri başka. Kuraklığın etkisini önümüzdeki hasat döneminden itibaren izlemeye başlayacağız. Hasat Haziran'da işte buğdayla başlar. Sonra pirinç Eylül-Ekim aylarında. Hasat dönemiyle birlikte hissedeceğiz. Çünkü kuraklık aslında önümüzdeki hasat dönemini etkileyen bir durum.
Biz pazara gittik. Pazarcılara sorduk kuraklık sizi etkiliyor mu diye. İsterseniz bir kulak verelim ne diyor pazarcılar. Ardından yeniden burada olacağız. Kuraklık nasıl etkiliyor? Şu anda gıda fiyatına yansıması var mı?
Var. Şimdi geçen haftadan dolayı bak bu kuraklıkla ilgili dolma biber, çalıson, sivri biber 2 milyon fark atmış. Geçen hafta mesela dünle bir gün arasında 1 milyon fark attı. Neden? Mal olmadığı için yoksulluktu. Kuraklıktan dolayı işte olmuyor, yetişmiyor. Neden yetişmiyor? Kuraklıktır. Sadece orası değil, Antalya bölgesi değil, mesela başka bölgelerde aynıdır. Olmadığı için mesela geçen hafta Antalya'da yağmur yağmış, komple seralar zarar görmüş. Zarar gördüğü için sıkıntı yaşıyoruz. Sıkıntı yaşamadığımız şey, tabii burası Türkiye'dir. Büyük bir ülke olduğu için yetmiyor. Yetmediği için mal yükseleniyor.
Peki ne bekleniyor önümüzdeki dönemde? Yani daha da artar mı fiyatlar?
Şimdi dünle ilgili bir arkadaşla, Antalya bir arkadaşla konuştum. Dedi 20 gün bu ayı bitene kadar bu şekil çekilir. Yani bu şekilde devam eder. Ama bu aydan sonra herhalde gün güne düşer artık. Sıkıntılar herkes rahatlanacak. İşte olur yani zerzeval da. Şimdi bu yükseldiği zaman bu da yeşillik de yükselir. Neden? Millet artık bunu yemeyecek, ona saldıracak. O da yükselen. Yetmiyor çünkü. Yetmediği için olmuyor. Yani bu sene mallar çok sıkıntıya çeker. Özellikle bezelye.
Pazarcıları dinledik. Şu anda kuraklığın etkisinin pazara yansıdığını söylüyorlar. Özellikle biber fiyatlarında, sivri biber ve dolmalık biber fiyatlarında. Telefon attığımızda Dünya Gazetesi'nin tarım yazarı Ali Ekber Yıldırım var. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Ne dersiniz? Şu anda yansımaya başladı mı? Sizin gözleminiz nedir? Kuraklığın etkisi fiyatlara, gıda fiyatlarına yansımaya başladı mı?
Tabii şu anda hani bu belki psikolojik olarak veya bunu spekülatif olarak kullanmış olabilirler ama yani kuraklığın henüz etkilediği o anlamda piyasadaki veya pazardaki ürünü etkileyecek bir düzeyde değil. Yani kuraklık daha çok işte sonbaharda bu kış döneminde yağışın az olması nedeniyle daha çok buğday üretimiyle ilgili yani buğday üretimini etkiliyor. Yoksa diğer ürünlerle ilgili bir sorun yok. Ama şunu söyleyebiliriz. İşte bu son birkaç gündür denizde bu bölgelerde, Trakya'da bir bölümünde yani bir soğuk hava dalgası geldi ve çiçek açan meyveler vardı. Onlar bu soğuktan, kardan veya dondan etkileniyor olabilir ama bu hani şu an piyasada olan ürünlerle hiçbir ilgisi yok açıkçası.
Siz ne söylemek istersiniz? Özellikle hani vatandaşlarımıza hangi ürünlerde zam görülebilir hava şartları bu şekilde devam etmeye devam ederse?
Şimdi şöyle, kuraklık baktığımız zaman Türkiye'de yani önümüzdeki en somut örnek 2007 yılında yaşamıştık son olarak. Ağır bir kuraklık dönemi yaşamıştık ve 2007'de baktığımız zaman gıda fiyatları özellikle Türkiye için baktığımızda işte buğday %40 oranında artmıştı. O dönemde bakliyat ürünlerinden mercimek %100'ün üzerinde artmıştı. Yani etkilenen ürünlerin fiyatları daha çok artıyor ama bunun bir de psikolojik ve şey var, yani spekülatif amaçlı kullananlar da var. Baktığım zaman işte şu an mesela fiyatların artmasının konuşulması bile bunun önümüzdeki dönemde birçok tarım ürününde yaşanacağını gösteriyor. Ama yağışlara baktığımız zaman bir de kuraklık sadece yağışla da ilgili değil. İşte mesela bu havaların çok sıcak olması, iyi gitmesiyle, yağışın olmamasıyla birçok yerde meyve ağaçları çiçek açtı. Şimdi don olduğu zaman bu dökülecek, bundan olumsuz etkilenecek. Dolayısıyla bu ürünlerin üretimi azalacak. Üretim az olunca fiyatı artacak. Bu nedenle spesifik bir üründen öte gıda fiyatlarının genel anlamda artacağını söyleyebiliriz. Yani dünyada da baktığımız zaman bizimle birlikte bir Amerika'da ve Akdeniz Havzası'nda kuraklığın etkili olacağı görünüyor. Amerika'da Kaliforniya eyaletinde daha çok etkili ve Obama oradaki çiftçileri ziyaret ederek onlara gerekli desteği sağlayacaklarını söyledi. 170 milyon dolarlık bir paketi de hemen orada açıkladı.
Çok teşekkür ediyoruz Ali Ekber Bey yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Yeniden görüşmek üzere diyelim. Kolay gelsin size de.
Sağ olun.
Şunu sormak istiyorum. Özellikle hangi ürünler etkilenir kuraklık dediğimiz zaman ve hangi ürünler potansiyel zamlanabilecek ürünlerdir?
Hani zam demeyelim de kuraklıktan etkilenecek ürünler başta buğday etkilenecek. Çünkü bu sene kuraklığı en çok Çukurova Havzası'nda ve Konya Havzası'nda hissediyoruz. Oralarda Türkiye'nin buğday ambarıdır. Trakya'da lokal olarak kuraklık var. Kırklareli, Lüleburgaz Havzası'nda biraz kuraklık var ama Trakya'da buğday veya ayçiçeği anlamında bir sıkıntı yaşanmayacak. Trakya'da belki pirinçte bir sıkıntı yaşanabilir. Çünkü pirinç su isteyen bir üründür. Bu bakımdan kuraklığın öncelikle etkileyeceği hububat bağlamında konuşuyorsak buğday, arpa etkilenecektir öncelikli olarak. Bu da un demek, ekmek demek tabii. Pirincin etkilenmesi muhtemel, mısırın etkilenmesi muhtemel. Tabii sebze meyve başka bir kategoride.
Ne kadarlık bir zam olabilir?
Bunu öngörmek çok kolay değil. Umalım ki hiç zam olmasın. Hala çünkü yağış alma ihtimali var. Gerçi bu saatten sonra yağış alsa bile Çukurova ve Konya Havzası'nda bir sıkıntı olacağı anlaşılıyor. Ancak Trakya'da, Güneydoğu'da Ege bölgesinde de kısmi kuraklıklar var. Bu saatten sonra Nisan-Mayıs aylarında ciddi bir yağış olursa bu kısmen giderilebilir. Önce bunu söyleyelim. Arkasından tabii ne kadarlık bir artış olur bunu öngörmek çok kolay değil. Çünkü kuraklığın nasıl bir hasar vereceği ile ilgili bir bilgimiz henüz yok. Sadece şunu söyleyebiliyoruz. Bu saatten sonra yağmur yağsa bile Çukurova ve Konya Havzası'nda gene en az %20'ye yakın bir buğdayda üretim kaybı olabilir gibi bir beklenti var.
O zaman bizi ithalata mı yönlendirmiş olacak bu durum?
Tabii ithalatımız artacaktır.
Bu da kur yüksek.
Buğdayda, pirinçte ithalatımız artacaktır. O zaman kur ne olacak ona bakmak lazım. Bu bakımdan hani şu kadar zam olur demeyelim ama potansiyel olarak gıda ürünlerinin tümünde bir artış yaşanabilir.
Telefon bağlantımıza dönmek istiyorum hazır buğday demişken. İstanbul Fırıncılar Odası Başkanı telefon attığımızda şu anda. Fahri Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
İyi yayınlar diyorum efendim.
Kuraklık ve kuraklığın etkilerinden konuşuyoruz burada ve biliyorsunuz buğday rekoltesi için bir risk teşkil ediyor şu anda kuraklığın geldiği boyut. Hatta Türkiye Ziraatçılar Odası Birliği Başkanı Şemsi Bayraktar'ın da bir açıklaması olmuştu. Yakın dönemde Mart, Nisan, Mayıs yağışları mevsim normallerinde olsa bile buğdayda 27 ilde rekoltenin etkileneceğini ifade etti Şemsi Bayraktar. Bu durumda ekmeğe zam bekliyor musunuz? Ne diyorsunuz?
Şimdi öncelikle bu seneki kuraklığın etkileri zannediyorum önümüzdeki seneye vuracak. Yani bu şimdiki yediğimiz ekmekle ilgili değil. Ama ben şöyle düşünüyorum. Zaten buğday spekülatörleri, un spekülatörleri bu kuraklığı da bahane ederek zaten etkisi çok olsa da az veya çok olacağını bilmedikleri halde buğdayı stoklayıp değirmenlere buğday vermemekte. Dolayısıyla da un fiyatları hemen hemen her hafta 1000 lira, 2000 lira, 3000 lira artmakta. Dolayısıyla da ekmek zammı zaten gündemde. Fakat bu seçim sonrasına bırakılan bir ekmek zam talebimiz var. Eğer bunu öğrenmek istiyorsanız. Fakat bu gidiş iyi bir gidiş değil. Buna dur demek de Toprak Mahsulleri hükümetimizin elinde. Buğday spekülatörlerine, un spekülatörlerine bu spekülatif hareketleri yaptırtmamaları noktasında gerekli önlemleri almakta gecikmemelerini tavsiye ediyorum ben.
Siz zam gündemde diyorsunuz ama bir taraftan da diyorsunuz ki her gün un fiyatlarına zam geliyor. Zam oranını yükseltme olabilir mi bu un fiyatlarına gelen her gün gelen zammın ardından?
Şimdi un fiyatlarının artışı zaten buğdayın işte önümüzdeki dönem kıt olabileceği, dolayısıyla da buğday çok değerli olabileceği, stokta kalmasının daha fayda getireceği yönünde bazı çiftçinin elindeki veya spekülatörlerin elindeki buğdayların daha fazla prim yaptırılması için çıkarılan dedikodular diye düşünüyorum ben. Zaten kuraklık olmasa da Türkiye'de öyle bir oyun oynandı ki ekmekteki, undaki bizim Türk buğdaylarının, şöyle söyleyeyim, Türk buğdaylarının geneldeki Değeri %20, sedimentasyonu 26, en yüksek 26-27 değeri. Fakat un tebliğindeki tebliğe bakarsanız diyor ki işte değirmenler 30 sedimli un üretecek. Ya benim 30 sedim veren buğdayım yok ki. Siz bunu 30 sedim olarak yazdınız oraya. Mecburen ithal buğday yapacağız. Yani Türkiye'deki buğdaylarımız da kıtlık olmasa bile biz yine ithal buğdaydan buğday alıp bizim kendi buğdayımızla paçal yapıp yüksek fiyata mal edeceğiz un fiyatlarını. Dolayısıyla her şeyden önce bu alınan kararlarda tarafların görüşleri tam olarak alınmadı veya taraflar görüşleri tam olarak yansıtılmadı, dikkate alınmadı.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Şimdi kur biliyorsunuz kuraklık demek, yani eğer ki ürün yetişemezse bizi ithalata yöneltecek demek. İthalat da biraz önce de konuştuğumuz gibi kurdan dolayı bir risk, yani daha doğrusu bir fiyat artışı riski ortaya çıkabilir. Siz ne dersiniz? Acaba kur mu daha riskli şu anda yoksa kuraklık mı daha riskli?
Tabii kuraklık daha riskli. Şundan dolayı hani kurun çözümü var, kurun karşılığı, kurun artışının karşılığı bir fiyat artışıdır. Kuraklığın karşılığı ürünsüzlüktür. Çok daha tehlikeli, çok daha kritik. Hani ürünün bedeli ne olursa olsun bir miktar artabilir ama bulunuyorsa mesele yok. Bir de var ki ürün üretemiyorsanız o da tehlikeli. O yüzden hangisi kritik derseniz elbette ki kuraklık derim ben. Yalnız tabii buğdayla ilgili konuşurken ihtiyatlı konuşmak lazım. Şöyle bir pozisyon var buğdayda. Türkiye'nin buğday üretiminde bir kayıp bekleniyor. Ancak dünyada genel olarak 2014 yılı için toplam buğday üretiminde bir artış bekleniyor. Türkiye'nin böyle bir şansı var. Yani ithalatta bu bir açık oluşursa şayet ithalatta bunu, evet, açığı kapatmak kolay.
Elimiz güçlü olabilir en azından.
Çünkü dünyada bir kriz görünmüyor. Tabii bu bir beklenti. Daha 2014 yılı sonuna kadar realize olacak. Ama böyle bir beklenti var. Bu pozitif bir şey. Tabii burada kurun etkisi, kurun artışı, kurdaki bir volatilite ya da yukarı doğru bir hareket fiyatların artışına yol açabilir ama bir şeyi gene unutmayalım. Buğday Türkiye için kritiktir. Ekmek fiyatı Türkiye için kritiktir. Bir politik müdahale olabilir. TMO bir şekilde müdahale ederek piyasaları regüle etmeye çalışabilir. Onu da göz ardı etmemek gerek.
Neye bağlıyorsunuz siz bu kadar zammı? Yani şöyle bir şey oluşuyor sonucunda. Bunlar hani bir sofranın vazgeçilmezleri gibi. Ekmek dediğimiz buğdaydan, ki ekmeğe de zam zaten başkan da belirtti biraz önce, geliyor. Pirinçtir, işte patatestir. Artık insanların menüleri değişmeye başladı, evlerinde yaptıkları yemekler değişmeye başladı. Neden kaynaklanıyor bu kadar zam?
Önce bir genel tespitle başlayalım. Zaten demin de söylediğim gibi muhtelif dünya örgütleri tarafından gıda ürünlerinde artış yaşanacağı, yaşandığı ve yaşanacağı, yaşanmaya devam edeceği, bunun da az gelişmiş ülkelerde ciddi sosyal problemlere yol açacağına yönelik zaten sürekli uyarılar var. Dolayısıyla gıda fiyatlarında endeks olarak bakıldığında ya da yıldan yıla değişebiliyor çünkü hava koşullarıyla falan ama belli bir ortalama dönem alındığında zaten bir artış söz konusu.
Diğer sizin bahsettiğiniz ürünlere bakıldığında ise ürün bazında bakmak gerekiyor.
Her ürünün farklı bir dengesi var.
Evet, farklı nedeni var. Farklı nedenden hareket ediyor. Mesela fasulye için konuşursak bu sene fasulye çok arttı. %150'ye yakın fiyat artışı yaşandı ama dünyada da yaşandı. Bunun nedeni fasulye üretiminin çok az olmasıydı bu sene. Dünyanın önemli fasulye üreticisi ülkeler Hindistan, Çin de de üretim çok azdı. Türkiye'de de azdı. O nedenle fasulye tüm dünyada arttı. İşte onun pirinç dediniz. Mesela pirinçte orta tane pirinç fiyatları yükseldi. Çünkü işte demin konuştuğumuz gibi Kaliforniya'da çok ciddi bir kuraklık var. Kaliforniya'da önemli bir orta tane üreticisidir ve dünyaya mal ihraç eden ülkelerden, Amerika ülkelerden birisidir. Oradaki kuraklık fiyatların artışına yol açtı. O da Türkiye'yi de etkiledi. Çünkü Türkiye pirinçte ithalatçı bir ülke.
Evet.
Biraz kur artışı, biraz Türkiye'deki üretim kaybı, biraz da yurt dışındaki artış pirinç fiyatlarında da %50'ye yakın bir artışa yol açtı.
Sizin önümüzdeki dönemde riskli gördüğünüz, bu ürünlere zam gelme ihtimali yüksektir dediğiniz ürün var mı?
Evet, ben özellikle tabii tekrar ediyorum, o konuda ihtiyatlı olalım. Zam gelecek demiyorum. Eğer hava koşulları böyle gitmeye devam ederse bir koşul var. Çünkü hala Nisan ayı için iyi yağış alma imkanı var ve bu durumu biraz değiştirebilir. Böyle devam ederse pirinç üretiminde bir erozyon olacaktır Türkiye'de. Çünkü pirinç su isteyen bir üründür ve şu anda halihazırda Trakya'da birçok barajda, Ege bölgesinde, Gönen havalisinde birçok yerde barajlarda su oranları üretimi karşılayacak düzeyde değil. O bakımdan pirinç de olabilir.
Pirinçe zam gelebilme ihtimali var.
Zam demeyeceğim, üretimde bir kayıp olabilir diyeceğim.
Ben demiş olayım. Ya zam gelme ihtimali diyelim.
Siz deyin. Peki, evet.
Zam gelme ihtimali var.
Buğdayda bir üretim kaybı olacağı kesin Türkiye'de.
O da özellikle vatandaşa ekmek.
Onun ne kadar olacağını bilmiyoruz ama ona mutlak surette bir politik müdahale olacaktır diye düşünüyorum ben. Çünkü buğday Türkiye'de vazgeçilmezdir. Arpa etkilenecektir, mısır etkilenecektir. Sebze tabii, sebze meyve sürekli daha çabuk kısa dönemde etkilenen ürünler olacaktır.
Hemen o zaman sebze meyveyle siz noktayı koymuşsunuz. Bizim bir bölümümüz var her hafta, pazarın gündemi. Pazara gidiyoruz ve pazarda bu hafta ne ucuz ne pahalı ona bakıyoruz. Bu hafta da gördük ki birkaç haftadır, daha doğrusu 2-3 haftadır fiyatı yükseklerden 2 TL'lere inen patatesin yeniden yükselmiş fiyatı ve bu haftada sarımsak fiyatları neredeyse %100'e yakın bir oranda zamlanmış. Biber yine pazarda zam rekortmenleri arasındaydı. Şimdi pazarın gündemine kulak verelim.
Ekim yetişmiyor, mal yetişmiyor. O yüzden yani tabii mal pahalı oldu efendim.
Neler mesela bu hafta bana bize bir sayalım, ne pahalandı?
Biraz patlıcan pahalandı, dolma biber pahalandı. Sivri çarlıston pahalandı, domates normaldi. Karnabahar 3 milyon, 3,5, kereviz 3 lira, brokoli 3,5, patlıcan 4 lira, kabak 2,5.
Pahalananları da bir sayalım.
O normaldir yani. Biraz sivri biber pahalı, çarlıston biber biraz pahalı, patlıcan biraz pahalandı.
Kaç para oldu?
4 milyon oldu patlıcan. Sivri biber, çarlıston biber 5 lira. Ablama söyleyeyim dolma 6 milyon. Kırmızı biber 4 lira, köy biberi 4 lira. Kabak 2,5, 2 milyon. Hiç vatandaşta para yok. Geldiği zaman, alışveriş yaptığı zaman yarım kilo. Yarım kiloyla iş olmaz ki.
Çok pahalı. Ve hiçbir emekliyle hiç geçinmek zor oluyor. Ben emekliyim. Gerçekten zor.
Ne mesela pahalı geldi bu hafta?
Bu iş mesela çocuklara kabak mesela pahalı. Domates alak pahalı. Kabak, dediğiniz hepsinin çok pahalı. Hele meyvenin yanına pek varılmıyor. Hele mandalin yenmesi lazım. Portakalın ama alınmıyor.
Her hafta geliyor musunuz?
Gelemiyorum. Bir hafta ayda bir kere anca gelebiliyorum pazara.
Mandalina 2 milyon, portakal 1,5 milyon, elmalar 1,5 milyon. Çilek var biraz işte pahalı. O da tabii ki mevsimi olmadığı için herhalde ondan pahalıdır. 5 milyon yakın şeyi var bunun. Satışı var bunun. Ondan sonra zaten yerinde köylü bile 5 milyon istiyor zaten.
Patates pahalanmış geçen haftaya göre. Neden?
Patates bu sene şimdi patates azalıyor. Depoda azaldığı zaman bağlanacak. Taze çıkana kadar. Budur yani. 40 gün sonra taze çıkıyor. Bu 42 gün sonra patates yine aynı 1,5 1 milyon düşecek.
Peki yani 40 daha da yükselir mi patatesin fiyatı? Geçen hafta 2 idi, bu hafta
Düştü, bu hafta 3'e kadar çıktı. Patates şimdi depoda azaldığı zaman yükseliyor.
2 lira olsa daha iyi ama tabii bu sene öyle oldu.
Bu hafta çünkü biraz zam gelmiş. 2 idi, 2,5 olmuş.
Hayır, 4 liraydı, 5 liraydı. Ben aldım, şimdi 2,5 lira. Heh, iyi.
Artık az mı alıyorsunuz eskiye göre?
Tabii canım, 20 kilo alıyordum, 5 kilo almaya başladım daha iyi. <laughs> Durumları öyle götürüyor, ne yapalım.
Geçen hafta sarımsak ne kadardı, bu hafta ne kadar oldu?
Geçen hafta 6 milyondu, bu hafta 10 milyondu.
Neden oldu? Bir daha.
Bu evet taze çıkıyor, eski azalıyor. Taze çıkana kadar bağlı olacak yani.
Ne kadar, ne zaman, ne kadara kadar?
Bu da bir ay sonra çıkıyor yani.
Bir ay böyle devam eder.
Yani bir ay böyle devam edecek.
Valla bence normal. Satan da kazanacak, alan da faydalanacak yani. Bence öyledir.
Fiyatları hiç inme yok fiyatlarda, hep aynı devam ediyor yani. Fazlalaşıyor, inme yok. Artıyor yani.
Size mesela bu hafta çok pahalı gelen var mı pazarda?
Var tabii, en pahalı balık zaten. Domates, biber, biberi hele hiç yanına yaklaşılmıyor.
Bu hafta hamsi yok. Hamsi gene buzhane. İstavrit olmadığı için biraz pahalı.
Ne kadar?
10 lira, 8 lira. O civarda gidiyor şu anda. Levrek çupra gene 15-16. İstavrit 10 lira, 12 lira. Hamsi 5 lira, 7 lira.
850 lirayı o insanlara vereceksiniz. Onlar nasıl geçinecek? Gelsinler ondan sonra şurada işte 6 liraya 10 gram mı alırsın, 100 gram mı alırsın, ne alırsanız alın.
Pazarın gündemini izledik. Özellikle biber, patlıcan, sarımsak ve patates fiyatlarında bu hafta zamlı fiyatları gördük.